İyi akşamlar dostlar. on Ocak iki bin yirmi dört tarihinde saat dokuz yirmi dokuz geçe seansın açılmasına yaklaşık yarım saat kala kamu aydınlatma platformuna Girişim Elektrik Sanayi ve Taahhüt, Ticaret, Taahhüt ve Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Özet bilgi yeni iş ilişkisi olarak karşımıza duruyor. Peki ne anlatıyor? Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. GESAN yüzde dördün üzerine artı yaptı ama tabii bu haberle biraz daha yüksek olması lazım ama neticede gapli bir açılış yaptı. Peki baktığımız zaman borsamızda bir yetmiş sekiz gayet güzel, borsaya göre artı bir yetmiş sekiz üzerine dört, yüzde dört artı kapatması bizim için gayet güzel. Hemen haberi okuyalım. Müşterinin adı Sırbistan'da yerleşik yenilenebilir enerji yatırımcısı arkadaşlar. Ciro ve karla olumlu etki olacak da bir e, faaliyet etkisi haberi geldi. Peki ne diyor? Şirketimiz Sırbistan'da yerleşik bir yenile, yenilenebilir enerji yatırımcısı ile Sırbistan'ın kuzey bölgesinde iki adet anahtar teslim güneş enerji santrali inşası, şebeke bağlantısı ve süreli işletme bakımı dahil on dört milyon dokuz yüz seksen dört bin beş yüz doksan dokuz euro bedeliyle sözleşme imzalanmıştır. Bu da kur ile arkadaşlar güncel kur ile dört yüz doksan milyon iki yüz doksan altı bin sıfır yetmiş dokuz T L olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olalım bakalım arkadaşlar. Bu tür haberler biliyorsunuz ki kısa vadede çok ciddi etki göstermese bile orta ve uzun vadede arkadaşlar ciddi ataklar sergilemesine sebep olabilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.